Evet arkadaşlar, açılışı hoş geldiniz. Bugün bu benim videom. Bakın, yeni polarımı giydim. Yeni tacımı giydim. Bir de eksi pembe yeleğimi giydim.
Hepinize selam olsun arkadaşlar.
Bir de altıma da İsmail Paça giydim.
Saat 1 oldu. Evet, çok yakıştı. Çok güzel oldu.
Altıma.
Saat 1 oldu. Birazdan Badeci'yi okula götüreceğiz.
Evet.
Babası da gelecek bizimle birlikte. Okula hep beraber gideceğiz.
Hey arkadaşlar, biliyor musunuz? Babam gece gidecek, sabah gelecek.
Evet, babamız gece vardiyasına başlıyor bugün yine.
Tintine basmayı unutmayın.
Ben yine hüsranlardayım.
Gerçekten.
Babamız gece işe gidecek. Ben <laughs> Badecik'le birlikte kalacağım.
Ama ben seninle uyurum.
Uyuyorsun zaten anneciğim.
Sonra ben uyuyorum.
Videoyu bugün biraz geç başlattım arkadaşlar.
Dün de burada uyumuştuk. Dünden sonraki dün burada uyumuştuk.
Tamam, bak Selimir gidiyor. Videoyu biraz bugün geç başlattım. Saat 1 dediğim gibi. Hava günlük güneşlik. Çok güzel bir hava var. Şimdi Badeci'yi okula bırakacağız. Ondan sonra birkaç eksiğim var.
Arkadaşlara elini gösterir misin?
Akın'la birlikte onu alacağım. Bir dakika anneciğim.
Elini gösterir misin arkadaşlara?
Eve geldiğimiz zaman artık görüşeceğiz. Dün akşam da bir dakika anneciğim.
Tamam.
Akın'ın bacakları çok ağrıyordu. İnternette bir şey dikkatini çekmiş.
Kına yaptık ayaklarına.
Kınayla sirkeyi karıştırdık.
Hı. Sonra da kına yaptık.
Ayaklarının altına sürdük. Bir saniye.
Annemin burasında kına var.
Ayaklarının altına sürdük, iki ayağında ağrısını alsın diye.
Hı.
Bakalım faydasını görürsek sizlerle de paylaşırız.
Kınanın kokusunu annem dedi.
<laughs> Ben aslında kınayı çok severim ama onun ayaklarına sürerken bayağı bir yoğun kıvamda sürdüğüm için çok böyle genzime genzime gitti. Bade'nin dediği gibi oldum yani arkadaşlar.
Evet.
Kendime de hatta kına yaktım. Bakın dün akşam. Şöyle göstereyim.
Bana da yapacaksın.
Evet, akşama sana da yakarız okuldan gelince. Öyle işte arkadaşlar.
Ama bana
Şimdi Badeci'yi okula götürme zamanı.
ne?
Okuldan sonra görüşürüz bakalım.
Görüşürüz.
Araba gelir ama anneciğim. Babanın elini tutsana. Hadi.
Elim soğuk geldi ama.
Baba, sen cüzdanı tut.
Çantana koyayım mı bunu?
Evet. Hayır.
Bade Su Hanım, kombininiz bugün çok güzel.
Evet.
Pembiş pembiş oldun yine.
Cüzdanımda da toka var.
Evet. Hava da çok güzel.
Soğuk.
Ama önünü kapatmadınız.
Güneşli ama soğuk.
Kapatın önünü.
Bari önünü kapatalım mı bizim?
Hayır ya.
Rüzgar var, rüzgar ama anneciğim.
Esiyor ama esiyor. Lütfen ben de kapatayım. Tamam ben de kapatayım, sen de kapat.
Hadi.
Hayır.
Önce ben kapatayım gel.
Bak ben kapadım.
Hayır, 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 hayır.
Bak ben de kapattım gel.
Benim elimde yine bir şey var.
Evet, şimdi okula gidiyoruz arkadaşlar.
Havayı bir görseniz ama soğuğu da var. Bu yalancı güneş Akın. Vallahi güneş var ama aşırı derecede rüzgar ve soğuk var arkadaşlar. Şimdi Badeci'yi okula bıraktıktan sonra Akın'la birlikte bir Aksu'ya gideriz. Bir markete uğrarız. Ondan sonra da artık evde görüşeceğiz bakalım arkadaşlar. Şimdi çarçabuk gidelim, işlerimizi halledelim. Gezelim bakalım bir Aksu'yu. Akın şeye gelmiş mi acaba, dur bir bakayım. Benim aldığım şu plastik şeylerden kalmış mı bakalım. Geçen 25 liraya almıştım. Kapaklı. Neredeymiş benim aldıklarım? Heh, burada. Aa, daha küçüklerini 25 yapmışlar. Ben şu boyutunu 25'e almıştım geçen ay. Bulaşık matı gelmiş mi bakalım. Bu bulaşık matı gelmeyecek buraya herhalde. Israrla bakıyorum buraya ama şunlar hiç iyi olmuyor. Kullandım ben. Yok ya. Sürekli bakıyorum ama maalesef yok arkadaşlar. Bakalım yeni terlik gelmiş mi? 30 lira. İyiymiş aslında, büyük boyu. Cif. Şu neymiş? Yüzey temizleyici. 25 lira. Nasıldır ki bilmiyorum ki, hiç kullanmadım bu markayı. Sıvı sabun. Ay hem de büyüğü 45 lira. Çok iyi ya. 40 lira şu. Fiyatı çok iyi.
Şunu kullanıyorum ben arkadaşlar. Efsane. Lilium. Çok güzel kokuyor. Evet arkadaşlar, Akın'la birlikte çarşıdaki işlerimizi hallettik. Hemen evdeki işlerimi de hallettim. Bir duşa girdim çıktım. Saçlarım yine eski haline döndü arkadaşlar. Sadece şuraları düz, uçları kıvırcık gördüğünüz gibi. Kendi saçım böyle. Neyse onu geçelim. Hemen A101'den aldıklarımı göstereyim size. A101'e girdik. Şöyle her zaman kullandığım kahveden aldım. Mehmet Efendi Türk kahvesini aratmıyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Deneyin siz de. Biz severek içiyoruz yani. Sonra şu şampuanı kullanıyorduk Akın'la birlikte. Ben hem Elidor alıyordum hem bunu alıyorum. Bu da indirimde 100 liraydı arkadaşlar. Büyük boyu. Diğer Elidor'lardan almaya kalksanız 70-80 lira. Bu daha karlıydı. Kasa arkası ürünüydü. 100 liraya gelmiş oldu. Sonra Badecik bizden ne istemişti? Tabii ki bileklik bileklik diye başının etini yemişti. Şöyle iki tane bileklik buldum çarşıdan ona. Hemen bilekliklerini aldım. Sürpriz olsun. Ondan sonra bir tane de şöyle süslü saç istemişti. <laughs> Şöyle süslü saçlardan aldım ona. Renkli. Okula giderken falan kullanır takar diye. Öyle. Bir de ne aldık? 1 kilo kanat aldık yine. Kanat istedi bugün bizden. Tavuğu çok seviyor. Köfteden daha çok seviyor. Köfte yiyemiyor yani. Öyle bir sıkıntımız var. Balık ve tavuk çok seviyor. O yüzden ne seviyorsa onu alıyoruz. Neyse bakalım, aldıklarımız şimdi bu kadar. Bunları ben yerlerine bir yerleştireyim. İlerleyen saatlerde görüşeceğiz bakalım. Evet arkadaşlar. Salonda uzanmıştım. Üşümeye başladım. Hatta kazak giydim üstüme. Çok üşüyorum. İnanılmaz bir üşüme var. İnşallah hasta olmam. Şuranın ışığını yaktım. Karanlık oluyor diye size vuruyor. Biliyorum ama yapacak bir şey yok. Şöyle yapayım bari. Umarım keyifle izlersiniz. Bugün çok fazla bir şey çekemedim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.